Buzullar ve buzulların oluşturduğu yer şekilleri haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde yaygın olarak bulunur? Buzullar özellikle Kanada'nın kuzeyi, bunun yanında Grönland, yine Asya'nın kuzey kısımları, İskandinav Yarımadası gibi alanlarda yoğunluk gösterir kuzey yarımküre için. Zaten güney yarımkürede baktığımızda Antarktika gibi alanlar söz konusu. Burada da doğru cevabımızın 1 olduğunu Kanada'nın kuzeyinde özellikle Alaska'ya doğru da biz buzulları etkin bir şekilde görüyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen grafiklerin bulunduğu merkezlerin hangisinde buzulların oluşturduğu yer şekillerinin daha fazla olması beklenir? Buna göre sıcaklık ortalamalarının sıfırın altına düştüğü alanları aramamız gerekiyor. Ki A şıkkında böyle bir şey yok. B şıkkında sıfırın altına düşmüş büyük bir dönem. Hemen baktık, diğerinde daha az düşmüş sıfırın altına. Zaten 25 derece ve üzeri. E şıkkına baktık. Düştüğü aylar 2-3 ay. Yani burada daha fazla dediği için sıcaklığın sıfırın altına düştüğü, daha fazla düştüğü B şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Aşağıda dalgaların oluşturduğu bir kıyı şekli verilmiştir. Verilen kıyı şeklimiz arkadaşlar, kıyıda dalgaların aşındırması sonucu oluşan falez ya da yalıyar ki uçurum tarzı alanlar. Görselde verilen yer şekillerinin bulunduğu bölgeler ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir? Dalga aşındırması sonucu oluştuğu kısımda değerlendirmiştik. O zaman dalga aşındırma gücü fazladır. Oluşumunda gelgit etkisi değil, dalgaların aşındırması etkilidir. Kıyıdan itibaren deniz çok çabuk derinleşir ki falezlerin olduğu yerlerde kıta sahanlığı oldukça dardır. Çünkü kıyı birden derinleşme durumuyla karşımıza çıkmaktadır. 1 ve 3 yani D şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda buzulların etkisi daha fazladır? Hörgüç kayalar buzulların aşındırmasıyla oluşan yer şekillerine örnektir. Fiyortlar yine buzulların aşındırması sonucu oluşan kıyı tiplerine örnektir ve çok fazla girinti çıkıntı görüyoruz. Haliç gelgit etkisiyle oluşmaktadır. Okyanus kıyılarında daha etkin bir şekilde görülmektedir. Barkanlar rüzgarların oluşturduğu özellikle çöllerde gördüğümüz hilal şeklindeki kumullardı. Buna göre 1 ve 2 direkt buzul aşındırması ve buzul şekilleri olduğu için doğru cevabımız oldu. Yani A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Deniz ya da okyanus sularının yatay yönde yer değiştirmesine akıntı denir. Akıntılar deniz içindeki akarsular gibidir. Aşağıdakilerden hangisi akıntıları oluşturan etkenlerden biri değildir?
Akıntıların oluşmasında seviye farkı önemlidir. Çünkü bir yer daha yüksek, diğer bir yer daha alçaksa yüksekten alçağa doğru bir akıntı gerçekleşir. Sürekli rüzgarlar yine akıntıların yönünü belirleyebilir. Örneğin batı rüzgarları akıntıların yönünü değiştirerek Avrupa'nın batı kıyılarını etkilemesine sebep oluyordu. Gulf Stream bunlardan birisiydi. Derinlik farkı etkili bir kriter değil. Gelgit etkisi var. Yoğunluk farkı var ki tuzluluk farkı olarak değerlendiriyoruz. Örneğin Akdeniz daha tuzlu. Ege daha sonra tuzluk oranına sahip. Karadeniz ise en az tuzluğa sahip. Akdeniz'den Karadeniz'e doğru bir akıntı gerçekleşiyor. Yine bu da olur ama derinlik farkını biz akıntıların oluşmasında dikkate almıyoruz. Buzulların oluşumları ve hareketleri sırasında oluşturdukları aşınım ve birikim şekillerini glasiyel coğrafya inceler. Glasiyel coğrafyanın inceleme alanları unsurlarından hangileri bulunur? Ki inceleme alanları içerisinde arkadaşlar sirk, buzulların oluşturduğu çukurluklar bulunur. Skyr tipi kıyılar ki adalar kısmında oluşan ve buzullar tarafından oluşturulmuş kıyı tipidir. Dalmaçya kıyı tipinde ise böyle bir durum söz konusu değildir. Dalmaçya kıyı tipi özellikle baktığımızda dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda deniz seviyesinin yükselmesi sonucu bazı yerlerin sular altında kalarak geriye kalan yüksek kısımların adalar şeklinde kaldığı kıyı tipidir. Bunda buzulların bir aşındırması ya da biriktirmesi söz konusu değildir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı 1 ve 2 oldu. Aşağıda dalga ve akıntıların oluşturduğu bazı yer şekillerine ait özellikler verilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisine ait bir açıklama verilmemiştir? Kıyı okunun koy ya da körfezin önünü kapatmasıyla oluşan kıyı set gölleri deniz kulağı, lagün olarak bilinir. Dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde görülen dik yamaçlara biz falez ya da yalıyar adını veriyoruz. Gelgitin etkili olduğu, gelgit genliğinin yükseltisinin fazla olduğu yerlerde oluşan kıyı tipine haliç adını veriyoruz. Dalga ve akıntıların taşıdıkları malzemeyi kıyıda biriktirmesiyle oluşan şekillere kumsal diyoruz. Tombolo ise saplı ada olarak bilinir. Bir adanın karaya bağlanması sonucu oluşan yarımadalardır. O yüzden böyle bir özellik verilmemiş. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'deki akarsular döküldükleri yerde delta oluştururken Batı ve Kuzeybatı Avrupa'daki akarsuların delta oluşturmadıkları görülmektedir. Yukarıda verilen farklılığın ortaya çıkmasının temel nedeni hangisidir? Özellikle Kuzeybatı Avrupa dediğimiz alan okyanusa kıyısı olan bir yerdir. Ve bu alanda gelgit genliği oldukça fazladır. Delta oluşumunda da gelgit genliğinin fazla olması olumsuz bir durumdur. Ve bunun oluşumunu etkileyen, oluşmamasında en önemli etken olan faktör diyebiliriz. Buna göre bu alanda gelgit genliğinin gelgit yükseltisinin farklı olması en temel etkeni oluşturmaktadır. Çünkü Türkiye'nin okyanusa kıyısı yoktur. O yüzden delta ovalarını görmekteyiz. Yani D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıda dalga ve akıntıların oluşturduğu bazı yer şekilleri verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangilerinin oluşumu dalga biriktirmesiyle açıklanır? Hemen bakıyoruz. Burada diklik oluşmuş. Buna biz falez ya da yalıyar adını veriyorduk. Diğerine baktık 2 numaraya, kıyı oku şeklinde bir görüntümüz söz konusu. Kıyı okları dikkate alınabilir. 3'e baktık. Bir adamız kıyı okları yardımıyla arada bir bağlantı var. Dalgaların getirdiği kumullar karaya bağlanmış yarımada tombolo özelliği gösterdi. Diğer adıyla saplı ada. 4'e baktık. Bir koy ya da körfezin önü dalgalar tarafından kapatılmış ve lagünler oluşmuş. Burada falez aşındırma şeklidir. Diğer şekillerimiz ise biriktirme şeklidir. 2, 3 ve 4'ü aldık. Yani doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda buzullaşma etkili değildir? Sander düzlüğü ya da ovaları buzul birikim şekilleri arasında sayılır. Bunun yanında drumlinler yine balina sırtına benzeyen buzul birikim şekilleri arasında tepeleri oluşturur. Hörgüç kayalar buzul aşındırma şeklidir. Tekne vadiler buzul aşındırma şeklidir. Ama vatlı kıyılar okyanus kıyılarında gelgitin etkili olduğu alanlarda karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden doğru cevabımızı B şıkkı olarak dikkate aldık. Buzul aşındırmasıyla oluşan çanaklara sirk adı verilir. Buzulların erimesiyle bu çanaklar su ile dolar ve göl haline gelir. Son buz çağında yaklaşık 10.000 yıl önce eriyen buzullar günümüzdeki sirk göllerini oluşturmuştur. Bu şekilde oluşuma sahip göller aşağıdaki ülkelerin hangisinde daha fazladır? Özellikle İskandinav Yarımadası'nda bu tür göllere biz daha çok rastlıyoruz. Bu ülkeler arasında da Finlandiya gibi, Norveç gibi ülkeleri görüyoruz. O yüzden burada doğru cevabımız Finlandiya. Yeni Zelanda zaten buzulların etkili olduğu bir alan değil. ABD'de Alaska çevresini dikkate alabiliriz. Endonezya ekvatoral kuşakta yine buzulların çok fazla etkili olduğunu söyleyemeyiz. Burada bir İsviçre var ama Finlandiya'da daha fazla dediğimiz için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Bulunduğu enlem derecesi de İsviçre'ye göre daha kuzeyde ya da kutuplara daha yakın alanlarda yer alıyor. Oldukça dağlık yine. Bu yüzden E şıkkını dikkate aldık. Ada ile karanın kıyı oku tarafından birleştirilmesi sonucunda tombolo meydana gelir. Bu şeklin oluşumu haritada numaralandırılan alanların hangisinde görülür? Tombolo örneklerine baktığımızda en net örneklerimiz Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası. Kapıdağ Yarımadası arkadaşlar, Erdek ve Bandırma Körfezleri var bu alanda ve Türkiye'de en iyi tombolo örneği. Sinop İnceburun yine tombolo örnekleri arasında güzel bir örnek. Tam Türkiye'nin en kuzey noktası. Bu alanda yine sorularda çok çıkıyor. Ama verilen işaret alanlar içerisinde 2 numarayı aldık arkadaşlar. Yani doğru cevabımız B şıkkı oldu. Kapıdağ Yarımadası 2 numarada gösterilen yerimiz.